Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayalama telaşına girmeden şipşak hazırlayabileceğiniz puf puf yumuşacık nefis mayasız pişi tarifiyle geldim. Kullandığım malzemeler açıklama kısmında mevcut. Hemen tarifimin yapımına başlamak istiyorum. Yoğurma kabıma ilk olarak 3 su bardağı un alıyorum. Ortalama 4-6 kişi için ideal oluyor bu ölçülerle yaptığınızda. Bir silme tatlı kaşığı kadar tuz, bir paket hamur kabartma tozunu da ekleyerek şöyle bir karıştırıyorum tüm kuru malzemeleri. Üzerine bir adet yumurtayı ilave ediyorum. Ardından 200 mililitrelik bardakla, yani klasik su bardağıyla 1 su bardağı yoğurdu ekliyorum. Ardından yoğuruyorum. Yoğurdun kıvamına göre hamurun kıvamı da şekillenecektir. Eğer hamur sert olacak gibi olursa benim de yaptığım gibi yoğurdu koyduğunuz kapla, yani bardakla bir miktar su ilave edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi unlu bölgelere sudan biraz ekliyorum ve toparlayarak yoğurmaya devam ediyorum. Ben burada ortalama yarım su bardağından biraz eksik kadar su kullanmışımdır. Una göre, kullandığınız malzemelerin boyutuna, miktarına göre bu miktar değişkenlik gösterebilir. Hamur toparlandıktan sonra birkaç dakika boyunca güzelce yoğurmak oldukça önemli. Yumuşak dokulu bir hamur olmalı, kesinlikle sert olmamalı. Hamurumun dokusunun güzelliğini görüyorsunuz. Altını ve üstünü azar azar unlayarak şöyle elimle biraz açıyorum. Ardından merdane ile hamurumu açacağım ve sonrasında şekil vereceğim. Çok kolay bir şekilde açılıyor zaten gördüğünüz gibi. Çay demleninceye kadar hazır hale gelebilecek bir tarif. Genellikle biz pazar kahvaltılarını pişi günü ilan ediyoruz ve çeşit çeşit pişiler yapıyoruz. Sizler için de güzel bir alternatif olur diye düşünüyorum. Yemesi daha rahat olduğu için ben öyle düşünüyorum şahsen, kare kare olması yerine şöyle uzun formlarda kesiyorum ve bu şekilde pişiriyorum pişilerimi. Bu şekilde uzun bir şekilde yemek çok daha keyifli oluyor bence. Hani böyle bala, reçele falan bandırmak da daha rahat oluyor. Bol miktarda sıvı yağı kızdırdım. Ocağım orta ateşin bir tık üstünde, çok yüksek ateşte değil. Hamurlarımı kızgın yağın içerisine alıyorum. Direkt kabarıyorlar zaten gördüğünüz gibi. Yağınız tam anlamıyla kızgın olsun kesinlikle. Kızmış yağ atmazsanız içerisine yağ çekecektir çünkü. Kısa sürede alt kısmı pişecektir. Ardından diğer taraflarını çevirerek diğer kısımlarını pişirmeye devam edeceğim. Bu kısmı biraz hızlandıracağım. Sizleri uzatıp çok da sıkmak istemem. Alt kısmı da piştikten sonra ayrı bir kaba alıyorum hazır olan pişilerimi. Birkaç seferde hamurların tamamı pişmiş oluyor. Ve kısa da sürdüğü için hazırlaması çok fazla vakit almıyor. Nefis pişilerimiz hazır. Şöyle yakından iç dokusunu da gösterdikten sonra sizlere veda etmek istiyorum.
Puf puf yumuşacık, gördüğünüz gibi hiç mayalı telaşına girmenize gerek bile yok. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın.